Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'de yeni sezon 1 Eylül'de oynanacak maçlarla başlıyor. Temsilcimiz Isparta Spor ise 2024-2025 futbol sezonunda ilimizi 2. Lig Beyaz Grup'ta temsil edecek. Birbirinden zorlu rakiplerin yer aldığı grupta fikstürde belli oldu. Fikstür çekimi Gençlik ve Spor Bakanlığı Riva Kamp ve Eğitim Merkezi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Fikstür çekimine Isparta Spor adına As Başkan Nuri Top katıldı.
Hoş geldiniz. 6 numara Isparta 32 Spor. Hayırlı olsun.
Yapılan fikstür çekimi sonucu Isparta Spor'un yeni sezondaki ilk rakibi 1461 Trabzon FK oldu. Isparta Spor'la 1461 Trabzon arasındaki yeni sezonun ilk maçı 1 Eylül Pazar günü Trabzon'da oynanacak. Isparta Spor'un yeni sezondaki fikstürü ise şöyle. 1. hafta 1461 Trabzonspor FK Isparta Spor. 2. hafta Isparta Spor Adana 01 FK. 3. hafta Altınordu Isparta Spor. 4. hafta Isparta Spor Sarıyer Spor. 5. hafta Afyon Spor Isparta Spor. 6. hafta Isparta Spor İnegöl Spor. 7. hafta Kepez Spor Isparta Spor. 8. hafta Isparta Spor İskenderun Spor. 9. hafta Isparta Spor Kırklareli Spor. 10. hafta 24 Erzincan Spor Isparta Spor. 11. hafta Isparta Ankara Spor. 12. hafta Kastamonu Spor Isparta Spor. 13. hafta Isparta Spor Tuzla Spor. 14. hafta Fethiye Spor Isparta Spor. 15. hafta Isparta Spor Batman Petrol Spor. 16. hafta Altay Isparta Spor. 17. hafta Karaköprü Isparta Spor.